Dikkat dikkat Baraj var baraj Dikkat dikkat Dostlarımı yok edemezsin Ayakta kalan son oyun Bir düşman kaldı Gel. Sıcak mı? Kanda var. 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 Tamam. Reizim. Duman indi. Düşman görüldü. Evet. Arkası var hmm. Düşman görüldü. Düşman görüldü. Yardım edin abi seri. Dibine. <laughs> gel dön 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 abi. İyileştiriyorum. Bir hepiniz oh. niye geldiniz? Bir düşman kaldı. <laughs> Helal. Tamam adam K şey gelmiş lan bana koyayım. İpte ipte çıktı önünde. Sağ baştan say. Kuvvet Ya mermi mi tutacağım dedim ona. Böyle yine. Lan Onun kolunu Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Helal. Saytta mıydı ha? Gördükte ses kasan. Gözde falan mı? Ya. Spike yerleştirildi. Helal. Oğlum niye söylemiyorsunuz adam? Azem mi oldu onu millet kastiyoruz. Ne? tabanca. Adamın üzerine Bizi kurutmaya boşuna Adam. getirmediler. Tamam abi ne var? rampa geçti. Tamam, tamam. A rampa. Saldım ben. Bir düşman kaldı. Hadi be. Duman İçti Evet, Var Var Kral Kaçıyor Yine Dolduruyorum Aşk. Aşk. Düşman Geldi Düşman Silindi Git Bir Düşman Kaldı nice. Üçü Yerde Ama Bana Ne Koydu Lan lan ağrını sıkıyorum adamı. Bir düşman kaldı. Allah seni yapsın. Ayakta ah, kalan son kanka. Oyun. Abi bıçaklayamadım herifi. Abi. Tüh. Lan oğlum gördün mü? <laughs> at ulti ulti at ulti at Abi adamı bıçaklayamadım. Düşman yerde. Helal. Aa dikkat bak. FIGHT yerleştirildi. Ne yapma be ya. Dikkat, bir tane garaj, bak Dikkat dikkat. Dostlarımı yok edemezsin. Ayakta kalan son oyun. Bir düşman kaldı. Helal. Seni zırh çektim sadece. Çekem var orada pantolonu ya. Allah Allah. Düşman gördü. Duman indi. Ne görecekler ki? Hı. Kuvvet işareti burada. <laughs> Heaven var. Çık tane fight'in de çık tane. Düşman görüldü. Reyna kanka adam sayda girdi bizim ya. Ayakta kalan son. Kanka yavaş oynadı Adam düşürüyor zaten. Eko izliyorum sana. Bitti adam var. Allah ım, Allah. Im. Tamam oyna oyna sıkıntı yok seç. Arkadan geliyor B garajdan. Gel Bakın da 3-5 bir şey öğrenin. Ana, araçlarım abi. Abi bak ay giriyor. Sakta bekleyici zamanı koyayım ya. Bir bir ne dediğim zamanı koyayım şu b**u. Birimiz çıkıyor rampaya orada ölüyorsunuz. Diğerimiz de gidiyor onun arkasından vuracağım diye yine ölüyorsunuz. Ondan sonra ben bir şey, can kalmıyor. Kendime boşanıyorum. Çok eğleneceğiz. Bak, bir de, sol, sol tarafa kalırsan, direkt serici şey şey girelim

Bir düşman kaldı. Elena. Bu kadar basit abi. Ne yapamıyoruz ya? Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez. BR açıyor. Seri BR BR. Ha. Seri BR dedim aynen. Direkt CT ile Heaven'ı fometliyorum. Bak bu el önemli yani ultim ultim ne varsa bunun. Benim ultim gelecek. Yo tam. Yo orada Orman orman. Dolduruyorum. Şit ben smoke atacağım. Hep beraber alıyoruz abi. Da Bekle dağıtma atma. At. Smoke ha, hayır, hiç Göstermeyin de. Götü, Götü, göstermeyin de al Götü. Süre, Götü. De. Ne güzecekler? Duvar vur. Duvar vur. <laughs> duvar Dikkat dikkat. Omu, omu, Duman indi. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dostlarımı yok edemezsiniz. Evet. Dolduruyorum. Oman arkada bak bu arada. Dolduruyorum. Arkada arkada. Arkada nerede vurdunuz Reyna Kanka bendeyim. Bak bendeyim. Son sayı. Ya nasıl da çaresiz. Bak ne yapıyor biliyor musun? Yok yok mik yok aa. Hayır hayır midi bırakın abi. Gel. Gel. Kanka mikten oynayamayız. Gel a gel gel. Baba Ses. gel. Sesin mikrofon fazla basma kanka. Sesin kötü geliyor. Rampiyi de direkt side'a giriyoruz, tamam mı? Bir oladım. Atıyorum zaten körleri sıkıntı yok haydi. Gözlerini kapatalım. Duman indi. Gözlerini... Dön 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 seri dön, bir dön, bir dön dön seri dön seri dön seri dön seri dön gel, dön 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 Gel, Duman gel. indi. Evet, garaj geriye <laughs> iç. Kuvvet işareti kurdum. B <laughs> e boş, B e boş, B e boş, B e boş. Eee... Enes, koşmam lazım. Geliyor. siz şifçin. Kanka, şif gel ya. Kanka, bastım da. Aşağı atladım, bir adam ya, şifti kullandı. Bir düşman kaldı, bravo. Saldıranlar nice. <laughs> kazandı.